Göklerin Sırrı üçüncü sezon beşinci bölümden herkese merhaba. Kafes kalabalık olunca kuşlar dışarı fırlar. En son Lucy, Lucy, Dino ve Mimi de bize katılmıştı. Herhalde kafesin <laughs> kalabalıklaşması o anlamda. Ve hala biraz rahatsızım. Sesim hasta gibi de değil de boğuk yani, değişik. Maldan daha fazla Bond. Malbonte kartların üzerine eğildi. Coşkuyla bir şeyi işaretledi ve bana dikkat etmedi. Bunlar arkadaşlarım. Onları ziyaret edebilir miyim? Lütfen. Yavaşça gözlerini kaldırdı. Yüz ifadesi beni baştan aşağı küçülttü. Korkak ve itaatkar bir tavırla susturdu ve sessizliği bozmadan endişeyle cevabını bekledim. Sakin ama tehditkar sesini duyduğumda kalbim bir vuruş kaçırdı. Kimi ziyaret etmek istiyorsun? Fry, sanırım hiç kimse, başka biri. Lucifer. Malbonte tuhaf bir şekilde kafasını salladı. Ay kıskandın mı yoksa? Omuzları daha da dikleşti, bakışları daha dikkatli oldu. Adını tekrarladı. Sanki zaten bildiği bir şeyin farkına varmış gibi ama henüz düşünmediği bir şey. Lucifer. Malbonte oturdu ve sandalyesine yaslandı. Hoşnutsuz, zalim gözlerini benden ayırmadı. Bana öyle geliyor ki şu anki durumu biraz anlamıyorsun. Bir ev sahibi gibi bana öylece girip çıkamazsın. Benden hiçbir şey talep edemezsin, isteyemezsin. Hala sağlamsın ve prangada değilsin. Çünkü bana kesin bir cevap vermedin. Ya benimlesin ya da karşısın. Ama sabrım tükeniyor. Masaya yaslandım ve bağırdım. Onları ziyaret eder etmez bir cevap vereceğime söz veriyorum. Bana uzun süre baktı, yüzümü inceledi ve kısa süre sonra cevap verdi sadece. Yüksek şöhret yolu ve ziyaretin bana sorun çıkarmayacak mı? Hayır, sana söz veriyorum. Güzel, sözlerinizi kontrol edelim. Arkamda duran ve çıkışı koruyan iblise başını salladı. Onu tutsaklara götür, on beş dakikası var. Teşekkürler. Malbonte beni ağır bir bakışla takip etti. Altından onu rahatsız eden bazı düşünceler dönüyordu. Şeytan beni hafifçe itti. Acele et. Lucifer benimle aynı yerde tutuldu. Kolları zincirlerle asılıydı. Girdiğimizde ışıktan gözlerini kısarak başını kaldırdı. Vicky? Benim. Bırakın onu. Hayır. Neden? Malbonte'nin emri bu. Lucifer doğruldu. Zincirleri çekti ve onlar duvarlardan yankılandı. Neden beni dinlemiyor bile? Nedense senden nefret ediyor. Çünkü kıskanıyor <laughs> bence. Bir zamanlar babamın tarafındaydın. Onunla konuşmama izin ver. Baban öldü. Artık sana itaat etmek zorunda değilim. Kapıyı arkasından çarparak çıktı.
Anahtarın çevrildiği kilit gıcırdadı. Kapı kapanır kapanmaz Lucifer sordu. Sana nasıl davrandılar? Geceyi burada bir kez geçirdim. Ama genel olarak fena değildi. Seni dövdüler mi? Hayır. Zar zor fark edilir bir şekilde nefes verdi. Bu küçük detayların hastasıyız. Tamam. Neden Malbonte ile konuşacaksın? Ona bir teklifim var. Nasıl? Neden bu lanet malzemeleri götürmek için gönüllü oldun? Kendini riske atmak isteyen başka budala yok muydu? Konuyu değiştiriyor. Neden kızgınsın? Endişeli misin? Bir şey söylemek istedi ama kendini durdurdu ve gözlerimin içine bakarak söyledi. Evet. Lucifer sanki ilk kez itirafında zayıflık değil cesaret gördü. Görünüşe göre duyguları reddetmenin ve onları tanımamanın korkaklık olduğunu anladı. Ve tekrarladı. Evet, endişeleniyorum. Lucifer sustu, bir şey düşünüyordu ve sonra sesi çınladı. Samimi, ciddi, kibar bir ifadeyle doluydu. Yol ne kadar dikenli olursa olsun ve ilk başta nereye götürürse götürsün, sana zarar vermeyeceğim. Söz veriyorum. Neden bundan bahsediyorsun? Neyin peşindesin? Unutma, eğer herkese karşıysam sana karşı olduğum anlamına gelmez. Sana karşı değilim. Asla olmayacağım. Hatırladın mı? Lucifer. Hatırladın mı? Evet. Sakın aptalca bir şey yapma. İyi bir kız ol. Hey yarasa, safari. Safari, safari, safari dedim adama ya. Kapı açıldı. Bana ne dedin? Onu al. Beni dirseğimden tuttu ve kabaca kendine çekti. Özür dilemek istemiyor musun? Bir süre sessiz kaldı. Kendi gururuyla savaştı. Üzgünüm, sana biraz kaba davrandım. Lucifer bunu dişlerini sıkarak söylemişti. Ama bununla memnundu. Lucifer ondan ilk kez özür dilemiş gibi çok eğlendi. Belki de öyleydi. Bu daha iyi. Lucifer, kapa çeneni tanınmayan ve itaatkar ol. Bunlar kapı yüzüme çarpmadan önce onun son sözleriydi. Ayna kırıldı ama yine de kendimi görebiliyordum. Beni kostümüm performansa uygun olmayan bir kukla gibi, bir kızın kirlettiği bir oyuncak bebek olarak değişeceklerdi. Bu yüzden itaatkar bir şekilde aynanın karşısına geçtim ve hazırlanan kıyafetleri bekledim. Malbonte böyle emretti. Bu cümleyi söylerlerse itaat etmelisin. Bu kuralı çabucak öğrendim. Doğru davranıyorsun.
Malbonte kurallara göre oynayanlara karşı nazik. Adi yığından birkaç kıyafet aldı ve bana verdi. Bunu neden yaptın? Ne yaptım? Malbonte'ye katıldın. Daha önce sormuştun. Sormaktan yorulmadım. Kıyafetleri ona geri verdim. Biraz büyük. Kıyafetleri yeniden karıştırmaya başladı. Öyle değil. Neden bahsediyorsun? Penzio'nun ne yaptığını unuttuğumu düşünüyorsun. Öyle değil. Bana birkaç seçenek daha fırlattı. Bu sana uyacaktır. Sıradan. Tehlikeli. Savaşa hazır. Ve bunları da hileyle aldım. Şimdi hileyi kapatayım. Adi geçmişten bir şeyi hatırlar gibi bana sıcak ve şefkatle baktı. Her zamanki gibi güzelsin. Adi kapıya doğru başını salladı. Hadi gidelim. Vakit geldi. Bir sandalyeye oturdum. İtaatkar bir şekilde ellerimi ayaklarımın üzerine koydum. Zigza önümde durdu ve daha önce fark etmediği bir şeyi gözetlemeye çalışıyormuş gibi aptal bir sırıtışla etrafına baktı. Neden bu kadar üzgünsün? Hapiste değilsin, özgürsün. Bunun için de teşekkürler. Saçmalık. Zigza iğrenç bir şekilde güldü. Kahkahalarında ve bakışlarında benimle alay etti. Alaycı bir şekilde uzattı. Lütfen. Tabii ki burası okuldaki kadar rahat değil ama bence bunda da bir şeyler var. Sesini duyduğumda titredim, ona döndüm ama hiçbir şey söylemedim. Hadi yürüyelim. Sessizce yürüdük. Malbonte için acı verici olduğunu hissettim ama kasıtlı olarak sessiz kalmaya devam ettim. Sonunda dayanamadı ve sordu. Belki bana soruların var. Beni daha çok ilgilendiren ne? Stratejik sırları öğrenin, onun hakkında sorun. Malbonte ile ilişkiniz gelişti. Kendini daha çok şeytan olarak görüyor musun? Sonsuz karanlıkta olmak nasıl bir duygu? Soru yok. Malbonte cevap vermeden önce uzun süre düşündü. Daha çok şeytan olmaya zorlandım. Benden kötülük bekliyorlar. Ben onlar için bir canavarım. Doğar doğmaz beni yok etmek istediler. Beni şimdi de yok etmek istiyorlar. Ben sadece onların yarattığı dünyaya uyum sağlıyorum. Bir bahane gibi görünüyor. Bana döndü. Hepsini yok edeceğim. Başkalarının gözünde canavar olup olmamam da umurumda değil. Hedefe ulaşmak için ne gerekiyorsa yapacağım. Peki bu hedef ne? Hiçbir şey söylemedi. Sonsuz karanlıkta olmak nasıl bir duygu? Karanlıkta ruhumun en karanlık tarafı yaşadı ve sadece intikamla yaşadı. İyi tarafla bağlantı kurar kurmaz üzerine bir kova buzlu suyun döküldüğü kırmızı sıcak bir soba gibiydim. Şimdi daha ayık düşünüyorum. Ama orada sadece öfkeli, her şeyi tüketen bir nefret vardı. Planımın nasıl uygulandığını takip ettim.
İpleri çekmek, aşırıya kaçmamaya ve öfkemle onları yakmamaya çalışmak. Hiçlik, oraya geri dönüp ve kalmaktan daha iyidir. Sustu, öfkeyle dudaklarını büzdü. İçinde Bond olmadan kalmak mı? Soru yok. Pekala, tamam. Malbonte gökyüzüne baktı. Hava kararmadan sana bir şey göstermek istiyorum. Burada gece hızlı düşer. Gözlerimin önünde beliren şey beni şaşırttı. Beni korkuttu. Panik dehşetiyle karışık titreyen bir hayranlık uyandırdı. Burası, bunlar subantralar mı? Dondum kaldım. Meleklerin şeytanlarla savaştığı günlerde her iki taraf da bu kuşları evcilleştirmek istiyordu. Subantralar hızlı, güçlü ve şiddetlidir, mükemmel savaşçılar. Ama hiç kimse onları evcilleştirmeyi başaramadı. Düşünceli bir şekilde neredeyse hiç nefes almadan subantraların sürüsünü izledim. Sen hariç. Ben hariç. İçimde itaat ettikleri karanlık bir güç var. Arkada durdu. Nefesini kulağımda hissettim. Beni yenemezler. Fısıldayarak korkudan onun gücünün farkında, farkına varmaktan sızlandım. Neyi başarmaya çalışıyorsun? Ona döndüm ve bir yandan ona bakmaya başladım. Subandralara bakıyordu. Her birini görüyordu ve aynı zamanda hiçbirini fark etmiyordu. O cevap verdiğinde düşünceli, ciddi, acımasızdı. Şefa'yı öldürmek istiyorum. Bana dönmeden sanki bu korkunç sözler söylenmemiş gibi konuşmaya devam etti. Okulda ve kalede, her yerde gözlerim ve kulaklarım var. Beni hazırlıksız yakalayamazsınız. Şefa ilgisizliğinin bedelini ödeyecek. Sırıttı. Peki hangimiz daha büyük insan düşmanı? Çocukların kendilerini yok etmelerine izin veren yaratıcı ya da herkes benim yöntemlerime katılmasa bile bir şeyi değiştirmek isteyen ben? Bond öyle düşünmüyordu. Başka bir öfke patlaması. Onu Bond'la karşılaştırmaya değerdi. Bana döndü, omuzlarını tuttu. Böylece ben de ona baktım. Kayıtsızlıktan daha kötü bir şey yok. Kayıtsızlık, boşluk yerine nefret ve acıyla yüz yüze gelmeyi tercih ederim. Çünkü bunda hayat yok. Kabaca gitmeme izin verdi. Neredeyse itti ama hemen sakinleşti, nefes verdi ve sonraki saniye çalan ses eski soğukkanlılığına kavuştu. Hadi gidelim, birleşme seni bekliyor. Birleşme mi? Malbonte'nin söz verdiği gibi güneş neredeyse hemen battı. Beni getirdiği ateşe doğal olmayan bir şekilde parlak görünüyordu. Sanki siyah beyaz bir fotoğrafa düşen bir damla boya gibi. Kıvılcımlar yükseldi ve gecenin içinde kayboldu. Birini takip ettim ve ancak o zaman tanıdık bir bakış fark ettim. Ve sonra herkesi fark ettim.
Andy, Mimi, Lucifer ve Dino kanatları bağlı olarak biraz geride duruyorlardı. Ateşin yanında Fenzio ellerini ısıtıyordu. Adi karşıda oturuyordu. Ellerini ısıtıyordu ama yüzü ciddiydi. Sevgilisinin katili gibi kendini beğenmiş ve neşeli değildi. Malbonte elini uzatarak katılmaya davet etti. Adi'nin yanına oturdum. Bana bakmadı bile. Adi. Yavaşça bakışını bana çevirdi. Elini tuttum, sıktım. Adi'nin yüzünde bir şey titredi. Beni ilk kez görmüş gibi fısıldadı. Selam şeytan. Sen... Şşş. Parmağını dudaklarıma dayadı. Eski Adi oldu. Her şey yolunda. Bana sarıldı ve göğsüne gömüldüm. Uzun zamandır ilk kez kendimi bu kadar sakin hissediyordum. Hepimiz burada toplandığımıza sevindim. Sanırım kimin tarafında olduğunuzu düşünmek için yeterli zamanınız vardı. Herkes sessizdi. E, kimse konuşmak istemiyor mu? Lucifer öne çıktı. Ben istiyorum. Malbonte hiçbir şey söylemedi. Sadece başını biraz daha çok kaldırdı. Söylediklerin gerçekten iyilik içinse senin için savaşacağım. Ve eğer savaştan sonra babamın yerini alırsam. Wow, şeytanlığın yöneticisinin karşılığı seçil... Aa, destekliyor pardon. Hayır. Hayır mı? Hayır. Lucifer'ı getirmeyeceksen kimi getireceksin oraya? Neden? Bu yerin kimin alacağına ben daha sonra karar vereceğim. Çünkü şu andan itibaren cehennem de cennete eşit olacak. Ve şeytan bu ünvana layık olmalı. Oo, Lucifer'a neler ima etti. Bunu hak ediyorum. Kanıtla. Lucifer öfkeyle titriyordu. Bunu kanıtlayacağım ama tahta oturduğumda kimseden izin istemeyeceğim. Umarım başarırsın. Malbonte Lucifer'a onunla konuşmanın bittiğini söylüyormuş gibi Mimi'ye baktı. Karar verdin mi? Burayı seviyorum ama hayır. Anladım. Andy, böyle yetenekli bir pilot kanatçıya ihtiyacım olacaktır. Canın cehenneme. O sinirli haline bak. Malbonte kıpırdamazken acı içinde kıvranarak Andy dizlerinin üstüne çöktü. Savaşta böyle sözler için seni şahsen kazığa oturturum. Andy tüm vücudunu kaplayan bir kramp gibi aniden gevşedi ve hemen geri çekildi. Benimle böyle konuşmanı tavsiye etmiyorum köpek yavrusu. Bana baktı. Ya sen benim hakkında fikrini değiştirdin mi? Evet, hayır. Daha iyisi mi, kötü mü? Daha iyisi için, en kötüsü için. Malbonte ile ilişkiniz gelişti. Yüzü hiçbir şey ifade etmiyordu ama nedense bu kayıtsızlık onun çabalarına mal oldu. Duyduğuma sevindim. Malbonte ile olan bağın gittikçe güçleniyor. Malbonte başka bir şey söylemek istedi ama Dino'nun sesi yüksek, talepkar bir sesle geldi.
Kimse seni takip etmeyecek. Karar verdiğin bu mu? Evet, ben. Oğlum, kapa çeneni. Anlamadığın kelimeleri söyleme. Malbonte perde arkasındaki bir oyuncu gibi kenara çekildi. Sahnede başka bir oyun oynanıyordu. Neler yaşadığım hakkında hiçbir şey bilmiyorsun. Bir kadına aşık oldun. Ama aşk başarısızlıklarının bedelini dünya ödememeli. Bu kadını ben yaptım. Ona yol verdim. Seraf ile tanıştırdım ve onu akıl hocası olmaya ikna ettim. Ne diyebilirim ki? Onu tüm zirveye tanıttım. Tanınmayanı. Tanıtmasaydın ya of. Herkes beni, herkes bana güldü. Onu sevdiğimi biliyordu. Zamanın akmadığı bir göreve gönderilmem gerekiyordu. Benim için bir yıl bile geçmezdi ama Rebecca için bir ömür boyu onu kaybedebilirdim. Ona söyledim. Şefa hakkında ona karşı samimiydim. Biliyordu, her şeyi anlıyordu ve sessizdi. Zalimce, acımasızca, öldürücü bir şekilde kayıtsız, sessiz kaldı. Onun sessizliğini bir kabul olarak algıladığımı bilerek ve onu kaybetme korkusuyla her şeyden vazgeçtim. Günahımı kale konseyine itiraf ettim ve buna ihtiyacı yoktu. Kadınlar tüm meyve sularını tüketen sülükler, zehirler, enfeksiyonlar, mantarlar gibi. Erkekler önderlik etmek için yaratılmıştır ve kadınlar bu yolu sanki başından beri onlara aitmiş gibi yürürler. Melek yolu. Ne? Korkaksınız. Ben mi? Tüm suçu duygularınızı reddeden kadına atmak sizin için daha kolay. Onun önündeki zayıflığınızı ve hayatın zorluklarını kabul etmek zor. Emin değildiniz ve annemi kendinize bağlamak istediniz. Borçlu hissetmek için, duygularınızın suçluluğunu hissetmek için. Annem değil, yaşadıklarınız için bedel ödediniz. Bu fedakarlığı istediğiniz için yaptınız. Ancak kurban her zaman kendisi için bir kayıptır. Aksi takdirde bu bir fedakarlık değil, bir anlaşmadır. Anlıyor musunuz? Beni zorladı. Ağlaması bir umutsuzluk çığlığıydı. Bana karşı hiçbir sempati ya da üzüntüsü yoktu. Önünde düşüşüme güldü. Ve ben de Sami'nin vücuduna ve az sevgilisinin kopmuş kafasına güldüm. İşte bunları söylemeyecektin. Şimdi bencillik, acımasız olma sırası bende. Şimdi kafaların üstünden geçme sırası bende. Adi fırladı. Ağır nefes aldı ama hiçbir şey söylemedi. Titriyordu. Fenzio da kibirli bir şekilde gülümseyerek ayağa kalktı. Zavallı bebek Sami. Ama ne yapacaksın? Ölümü gerekliydi. Sen de Malbonte'nin peşindesin, değil mi?
Adi'nin dudakları sanki zorlamayla yavaşça aralandı ve boğuk, boğuk sesi çınladı. Doğru. Ateşin etrafında dolaştı ve Fenzio'nun yanında durdu. El sıkışmak için elini uzattı. Fenzio ona ilgiyle baktı. Biraz tereddüt etti ama sonunda cevap verdi. Adi onu sert bir şekilde kendine bastırdı. Kabaca kucakladı. Böylece dudakları kulağına geldi. Gergin, ümit verici sessizlik ölümcül oldu. Yine de Adi'nin sessiz sesi her birimize duyuldu. Sen Sami'yi öldürmedin. Beni öldürdün. Şiddetli el hareketi. Fenzio titredi. Öldürdü mü? Yavaşça birbirlerinden uzaklaştılar. Fenzio karnından uzun, kıvrık bir bıçak çıkardı. Acı içinde kıvranıyordu ama kendini düzeltmeye zorladı. Yeni keşfedilen saygıyla bile şaşırmış bir şekilde Adi'ye baktı. Adil. Sami için. Bir daha. Güçlü bir darbeyle çekilen eli doğrudan Fenzio'nun yarasına girdi. Adi düşmanın içinden bir şey kopardı ve o dizlerinin üzerine çöktü. Çoktan kanla boğulmuştu. Malbonte sıçradı ama Fenzio son defa titreyene, tamamen donana kadar kımıldamadı. Sonra Malbonte hızlı ve soğukkanlılıkla bir şekilde Adi'nin yanındaydı ve ellerini iblisin başına bastırarak onu etkiledi. Adi Fenzio'nun ardından dizlerinin üzerine çöktü. Hayır. Adi, kaybolmuş bir bakışı vardı. Siyah zehirli çizgiler dalgası deri altından geçti. Ancak hemen kayboldu ve zehir daha derine indi. Neyin peşinde olduğunu biliyordun Adi. Ona düştüm, gözyaşları döktüm. Adi hırıldıyordu. Her şey iyi olacak. Tamam, hatırladın mı? Ya inanmıyorum. Adi yanına düştü. Gözleri boşluğun sonsuzluğuna baktı. Gözleri hiçliğe baktı. Hayır. Adi'nin ölmesindeyim şu an hala. Çok üzüldüm ya. Andy iplerden bir şekilde kurtuldu. Kanatlarını açtı. Ateşi tekmeledi ve yanan kütükler tozla Malbonte'nin yüzüne çarptı. Ne geceymiş be. Göğsünden korkunç bir kısıtlanmış güç kükremesi geldi. Hadi. Açıkça anlaşık olan Mimi, Lucifer ve Dino ileri koştular. Görünmez bir şekilde birbirlerinin kanatlarını serbest bıraktılar ve şimdi uçup gidebilirlerdi. Bir anlık sürpriz, biraz avantaj sağlar. Fenzio seyirdi ancak Mimi kütüğü alıp kafasına çarparak parçalara ayırdı. Aa, Fenzio hala ölmemiş miydi?
Malbonte'nin etrafında farklı yönlerde uçan Dino ve Lucifer onu iplerle sıktı. Ay, Dino'nun da gözünün önünde babası öldü. Hareket edemiyordu. Uç Vicky. Fry ne olacak? Onu serbest bırakacağım. Uçun. Dino beni itti ve hemen ağıla doğru yırttı. Malbonte her iki ipliği de tek bir sarsıntıyla yırttı. Yukarı hemen, tarladan uçmayacak. Başımı kaldırdım ve zar zor fark edilen kubbenin ay ışığı altında parıldadığını gördüm. Bir muskanın enerjiyi gizleyen etki alanı. Lucifer ve Mimi çoktan havalandı. Kanatlarımı açtım. O kadar hızlı değil. Yeryüzünde yükselir yükselmez Malbonte kanatlarımı tuttu. Hayır. Onları daha sıkı sıktı ve kopardı. Ay, ne kadar gaddarsın sen ya. Kanadımızdan ne istedin? Gerçi ben bu kanadı beğenmiyordum. İyi oldu. Yere düştüm. Birkaç saniye dizüstü durdum. Acıdan titreyerek, sırtımdan akan kan damlalarını hissederek. Vicky, hayır. Mimi'nin çığlığı yukarıdan bir yerden geldi. Kafamda bir düşünce parladı. Çok uzaktalar. Kurtarılacaklar. Eskisi kadar güçlü değilim. Senin yüzünden. İçinde büyük bir güç var ama o benim. Benim, anlıyor musun? Ve sonra kendi sesim beni kesti. Hayır, onun gücü bende. Kalktım. Bacaklarım titriyordu ama ben direndim. Malbonte'nin karşısında dondu kaldı. Hareket etmiyordu. Somurtkan bir şekilde baktı ve gülümsedi. Kanatlarını kopardım. Bu bir ders olacak. Bu yeniden kanatlarımızın çıkmayacağını düşünerek kopardı herhalde bunu. Sırt kaslarımı gerdim. Yapabilirim. Yapabilirim. Acı veren bir tek çekişte yeni kanatlar benden fırladı. Yanmış. Ay bunlar ne kadar kötü kanat. Peri gibi. Yanan. Oha, bunlar çok iyi. Onları açtım ve tekrar katladım. Esnettim. Malbonte'ye baktım. Hala gülümsüyordu. Beni takip etme. Etmeyeceğim. Sözümü hatırlıyor musun? Şimdi düşmanım olacak mısın? Başını salladı. Uçabilirsin. on beş saniyelik bir ön başlangıç veriyorum. Kanat çırpışı. bir. Yükseliş hızlı ve zordu. Acıdan, çabadan boğuluyordum. Ama devam eden Malbonte'nin sayması bana güç verdi. beş. Koruma alanının kenarına ulaştım ve döndüm. Malbonte bana sırıtarak baktı ama gözleri ciddiydi. Bakışı beni korkuttu. Sözünü tutacak. Vicky, çabuk. Dino bana yaklaşıyordu. Fry yanında uçuyordu.
on bir. Malbonte'nin etrafında bir ordu toplandı. Diğerlerinin hareket etmesini engelleyerek elini uzattı. Malbonte yarıştan önce tam olarak başlangıçta durdu. Yaklaşan kovalamacı onu eğlendirdi. Uçuyordum. Önümdeki figürlere odaklanmaya çalışıyordum. Arkamı dönmekten korkuyordum. Bir saniyeliğine dikkatimin dağılmasından korkuyordum. Ama sonra Malbonte'nin sesi arkadan geldi ve anladım ki oyun başlamıştı. on beş. Of, ve bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölüm görüşene kadar kendinize iyi bakın.